It's about to kick off. What an occasion we've got here. Stadium's packed. You can feel the anticipation in the air, Andy.
Oh, I really love this football when it gets to this stage. Can't wait for this one.
Haspolatli. Umit Karan.
Zamanında ve güzel bir müdahale. Bir şut denemesi. Top kale direğinin yanından avuta çıktı.
I'm not surprised he missed. I'm, I'm not. No, I'm not going to be critical. I just can't believe he could have found a way through.
Trying to get it up to the front men more quickly. Hakan Şükür. Given a foul. Fires one in.
Harika bir kurtarış. Topu zamanında ayağından çıkarmayınca savunmadan müdahale geldi. İyi müdahale. Savunma araya girip hemen topu ileriye havalandırdı.
That was a, a coming together, all a little bit untidy. It's a free kick.
İyi kafa vurdu.
Hakan Şükür. Umit Karan.
Topu kontrol edemedi.
Ak. Ilic. Now, can he pick someone out?
Sert bir şut. Evet, girdi. Gol oldu. Gol oldu. Gol!
Beautifully finished. He knows how to take a chance when he gets one.
Evet, karşılaşmadaki ilk gol geldi. Skor bir sıfır. Evet, pres yapılıyor.
Tehlikeli bir pozisyon. Çok önemli bir golü kaçırdı. Gol! Tam zamanında gelen bir gol.
He's in top form today. He just doesn't miss.
Evet, bu golle birlikte iki farklı skora ulaşıldı. Skor iki sıfır.
Ak.
Güzel bir pas daha. İyi pas verdi arkadaşına. İyi yere bir orta gol getirebilir. Hemen topu havalandırdı.
Ilic.
Çok iyi müdahale. Çok önemli bir pozisyonda araya girdi ve topu aldı.
Hakan Şükür.
Tehlikeli bir an. Savunma pres yapıyor. Savunma çok iyi pres uygulayarak rakibe fırsat vermiyor. Şimdi ortasını yaptı. Avuta çıkan bir top daha. Topu tekrar geri kazandı.
Ümit Karan. Hakan Şükür.
Top dışarı çıktı. Topu havadan oynadı. Tam zamanında topa müdahale etti. Top için kafasını kullanmak bu olsa gerek. Çok iyi yere pas çıkarıldı.
Ümit Karan.
Rakibe giden bir top oldu. Çok iyi müdahaleyle topu kazandı. Şutu engelledi. Kaleye şut. Kaleci için rutin kurtarışlar artık bunlar. İleriye yüksek top çıkardı. Tehlikeli gelişen atağa tam zamanında karşı koydu defans.
Hakan Şükür.
Süper bir şans pozisyon. Hakem bu pozisyonda da olaya tamamen hakim.
He's having a go!
Biraz aşağıdan vursaydı gol olurdu.
Çok güzel kafa vurdu.
Umit Karan.
Savunma araya girdi.
Hakan Şükür. Umit Karan.
Evet, top ayağında, arkadaşlarının organize olmasını bekliyor. Etkili bir pozisyonun ardından top kornere çıkarıldı. Kafasıyla iyi vurdu. Topu kaybetti. İyi bir şans elde etti.
Got one more to get past. They've got to try and make the most of this opportunity.
Hakem ilk yarıyı tamamladı. Sonuç iki sıfır. İlk yarı ardından verilen kısa bir ara sonrasında takımlar şimdi ikinci kırk beş dakikaya hazır. Kafayla çıkardı topu.
Ilic. Hasan Şaş. Hakan Şükür.
Tehlikeli olabilirdi ki iyi araya girdi. Etkili bir orta çıkarabilir.
Haspolatli.
Durduruldu çünkü savunma müdahale etti. Topu kafasıyla karşıladı.
Ilic.
Kendine iyi bir boş alan buldu. Çok tehlikeli bir pozisyondu. Defansın son adamı yetişti ve topa müdahale etti.
Ak. Ilic.
Topu çok iyi yere yuvarladı. Cezanın dışından çektiği bu şut kalenin yanından dışarı çıktı.
İyi kafa vurdu.
Hakan Şükür. Ümit Karan.
Şimdi bir şut. Zamanında müdahale. Topu havalandırdı.
Song. Ilic.
Savunmanın zamanlaması çok iyi. Tehlikeli pozisyon. Evet, kanada doğru oynadı avut atışını. Top dışarı çıktı. Forvet'e güzel bir uzun top.
Hasan Şaş. Hakan Şükür.
Savunma araya girip topu aldı. Şimdi ayağındaki topu ortaladı. İyi boşluk yakaladı.
He shouldn't be too hard on himself there. The speed at which the ball came made it very difficult.
Geriye oynadı.
Hakan Şükür.
Zamanında gelen bir müdahale. Kesti ortasını. Kafasıyla çok güzel vurdu. Süper bir pozisyon. Ceza alanının dışından topa sert vurdu ama top kale direğinin yanından avuta çıktı. Kaleye bir şut denemesi. Kalenin oldukça üstünden avuta çıkan bir şut oldu. Kaleci için tehlikesiz bir toptu. Müdahale edemediler. Tehlikeli bir atak. Tehlike başlamadan topa müdahale etti. Evet, çok iyi bir yere pas oynadı. Topu ortaladı. Şimdi topu kanada oynadı kaleci.
Güzel kafa vurdu.
Umit Karan.
Süper bir top. Kale direğine çarparak çıktı top. Süper çıkardı. Kaleci harika bir refleks gösterdi bu pozisyonda. Köşe vuruşu tekrarlanacak.
Ilic. They've got such an attacking approach.
Engellendi. Tehlikeli bir an.
He didn't quite judge the flight of the ball, did he? They're hard to catch on the volley.
Well, that might have looked a bad miss, but trust me, it wasn't. I'm not surprised he missed the target.
İyi kafa vurdu. Hakem pozisyonun gelişimine bakarak avantajı bozdu ve şimdi serbest vuruşu verdi. Çok iyi bir top.
Ak.
İyi bir oyun sergiliyor bu karşılaşmada.
Hasan Shash.
Savunma topu kazandı.
Referee's blown him up.
Pozisyonun sonrasında sarı kart gördü. Zaten takımda oldukça sarı kart sınırında futbolcu var. Zannedersem bu da onlara dahildi.
Yeah, that's definitely a good move. Fresh pair of legs is exactly what's needed to shake things up.
Şut şansı. Gol! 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 Gol!
It is game on now, just the one goal in it, and the tide of this match may just be turning, but it's going to have to get a move on if it is.
Karşılaşmada skor iki bir. Bir gollü üstünlük sağlandı. İyi pozisyon üretiyorlar.
Umit Karan.
Çok önemli bir pozisyon. Topu kaybetti. Kaleciden uzun bir top.
Now, what are they going to make of this?
Ortasını yaptı şimdi. Topu yüksekten oynadı.
Hakan Şükür.
Top için kafasını kullanmak bu olsa gerek. İleriye doğru havalandırdı topu. Tehlikeli bir pozisyon gelebilirdi ama topu kaybetti. Gol! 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 Gol!
Three goals to his name now. He's having a marvellous day.
Evet, rakibe tam zamanında müdahale etti.
Ilic.
Güzel top oynuyorlar. Henüz müdahale gelmedi. Topla ilerliyor. Topu havalandırdı. Güzel vurdu. Kaleciyi geçemediler.
They've won it. A win that spells progress in the competition. They're looking more and more dangerous.